Merhaba arkadaşlar. Dilerseniz artık filmimize başlayalım. Filmimizin adı da... Ay şeyim düştü. Kalem düştü. Her neyse. Filmimizin adı Minişler Evde. Dilerseniz hemen başlayalım. Kocacığım niye... Ay karıcığım niye düştün? Ne yapabilirim? Kamera kalmama şaşırmamalı. Öyle değil mi? Evet öyle karıcığım. Ben şimdi kızımı çağırıyorum. Sen yemekleri hazırla. Tamam. Bugün yemekte ne olsun? Kızım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kızım.
Efendim.
Baksana.
Bugün...
Balık yiyeceğiz galiba.
Evet, hayır bugün balık yemeyeceğiz. Bugün ben hazırlayacağım.
Biz tüptekini yiyeceğiz.
Ya anne sus ya.
Aa, bu ne kadar şıklı.
Videomuzu bozdun işte.
Bir eteğimi göstereyim.
Ay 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 dur. Yeni mi? Ay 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 pek düşüyor.
Hop hop hop. Vallahi bak koparım. Sakın.
Videomuzu bozdun.
Dur sileriz şimdi sileriz sileriz.
Bozamazsın. Bozmaya hakkın yok.
Ama ne Baksana.
Acaba ama. Bak benim gücüm çok yüksek.
Eh, bak bak.
Ya yok.
Benimle itişip kakışma, canın acır. Bak yapma, bak canım acır.
Baksana.
Bozmaya hakkın yok.
Bak yapma diyorum.
Aa, aa.
Ama bozmaya hakkın yok.
Bilmedi ki anne.
Ben ne bileyim videoyu çekeceğim.
Bilmiyor.
Oradan görüyor muyum? Ne oluyor? Sakinleş.
Yandan görüyorsun anne. Atma kafadan.
Görmedim. Bağırma. Niye bağırıyorsun?
Yandan görüyorsun.
Ha niye bağırıyorsun şimdi?
Şey çok dalmıştık da oyuna onun için.
Ha niye bağıracak bir şey yok.
Hadi sen şimdi soyunacak mısın ha?
Hadi sen git.
Dur.
Gidiyorum
Koş koş.
Ay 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 çok şıkmış kıyafet.
zaten ben böyle bağırıp Ha? Yok beyaz.
Aa.